Kurban kesiminde hijyen çok önemli. Özellikle büyük şehirlerde kurbanlar artık modern tesislerde kesiliyor. TRT Haber ekibi de İstanbul'da Bayrampaşa'daki kesim merkezindeydi.
Bir zamanlar Kurban Bayramı'nda bu manzaralar yaşanırdı. Vatandaşlar buldukları boş alanlarda kurban kesiyor. Ortaya hoş olmayan manzaralar çıkıyordu. Alınan önlemler sayesinde o manzaralar geride kaldı. Belediyelerin kurduğu modern kesim merkezleri sayesinde artık kurbanlar daha sağlıklı ortamda kesiliyor.
Bu sistem bir monoray adlı bir sistem bu. Özellikle Avrupa'da da aynı bu sistem var. Bu sistemde hiç el değmeden tamamen hayvanı alıyoruz, kurbanlık hayvanı hücreye koyuyoruz. Ayaklarından kaldırarak kafasını kestikten sonra kanı akıtılıyor. Ondan sonra da bağırsakları temizlendikten sonra da derisi el değmeden soyularak daha sonra altı parçaya ayrılıp vatandaşa teslim ediliyor.
4 dakikada bir hayvanın kesildiği tesiste uzun süre sıra beklemek de gerekmiyor.
Hayvanınızın numara sırası geldiği andan itibaren orada belirlenen 4 tane ana hücremiz var. Aynı anda 4 tane hayvanı bu hücreye koyuyoruz ve kesim işlemini başlatıyoruz.
Kesim merkezinde kurbanlıkların kanları da suntaların yapıştırılmasında reçine sanayinde kullanılıyor. Kesilen hayvanın atıkları ise uzmanların gözetiminde imha ediliyor.
İç organlar yani işkembe, bağırsak, onlar siyah poşete alınıp çöp poşetiyle şehir dışında halktan uzak bir yere atılıyor. Eğer mesela kontrol ettiğimiz zaman iç organlarda akciğer, ne bileyim bu üreme organı veya hastalıklı bir organ varsa bunu ayrıca alıp yine şehir dışında insanların ve hayvanların ulaşamadığı bir yerde bir çukur açıp gömüyoruz içini. Üzeri kireçle kapatıyoruz ve kesinlikle insan sağlığını zarar vermeyecek şekilde imha ediyoruz bunları.
Modern kesim merkezinde kurban derisinin zarar görmemesine de özen gösteriliyor.
Deriye de çok dikkat ediyoruz. Keserken özellikle el değmiyor çünkü bıçak değdiği andan itibaren milli servet heba oluyor.
İstanbul'da modern merkezlerdeki büyükbaş kurbanlıkların kesim ücreti 210 ile 270 lira, küçükbaş hayvanlarsa 45-50 lira arasında değişiyor.